Evet arkadaşlar, neden bu kadar mutluyum diye soruyorsanız, çünkü gelen yeni karakter Gigi bana geldi. Bir de kutulardan, kutu açarken kostüm almam, kostümü var. Nasıl bir kostümleri var bakalım. Kostümleri sonra göstereyim ya. Hadi oynayalım. Yok, buradan değil. Buradan çıkalım. Hangisine gelsek? Hayır ya, olamıyoruz. Yenilmiştik. Şimdi bununla ya da bunu alalım. Başlıyor. Karakteri denemedim bu arada. Karakter güzel mi kötü mü bilmiyorum. En azından siz like atıp abone olun aşağıdan videoyu durdurup. Sonradan da bildirimleri de açın. Yakından vuruyor.
First takedown.
Hı, ne oldu?
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ne oldu?
Double takedown.
Hayır ya. Bu karakterlerin bu karakterin nasıl olduğunu unutmuşum.
Four takedowns left.
Hadi. Hadi. Hayır olamaz.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Sekiz, sekiz, sekiz.
One takedown left.
Başarı bir puan kaldı. Biz kazandık. Biz kazandık arkadaşlar. Bu arada yanıma arkadaş almamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ona göre olacağım. Ben mahalleden toplarım. Beraber Brawl Stars oynarız. Şimdi hmm, bizim karakterin gizemli mi ne?
Double takedown!
Aa, oradaki kayayı ben gördüm.
Double takedown!
Hayır, ben öldüm. En azından ee, şey aldık. Hayır, ben öldüm. Kaç. Kaç kaç ya. Ne? Ne bir güzel. Aldım.
Form a hollow smile
Aldım. Arkadaşlar ben şimdi buranı açayım.
from hand to hand I drift, betrayed.
Kaç tane
Misfortune blooms where I have stayed.
yüz bin kupada birkaç saat var sadece.
Locked
Bir şey tamamlayamamışım ben.
shadows creep, forgotten secrets gone to sleep.
Bir şey yok.
But then a hand reached out to me, tied my strings and set me free.
Hı.
I
Arkadaşlar şimdi aynı oynayalım. <coughs> Arkadaşlar yanıma birini alacağım. Bunlar da kesin yo varmış onlarda. Bakın. Tamam. Tamam. Aldık bunu. İlk kişiyi biz öldürdük. İkinciyi de biz öldürdük. Üçü de biz öldüreceğiz galiba. Bu ses ne ya? Birini öldü. Adam bulursak öldüreceğiz ama hiçbir yerde adam yok. Saklanıyorlar. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Gelin buraya ikiniz de. İkisini birden öldürdüm. Ne öldürdüm? Şimdi nereye gidecek? Şuraya. Tamam. Tamam. Hızını aldık geldik. Kimse birisini öldürmüyor bu arada. Ne ya? Neden? Ah, agu. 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 <laughs> Bak şuraya attım.
Dur. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Buraya gel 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 buraya gel. Arkadaşlar bunu öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Siz karar verin. Gel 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 gel. Bunu öldüreceğim ben nasıl? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? Bir daha vurursam ölecek. Bırakalım. Gel buraya. Gel gel gel. Adam öldü. Ve adam öldü. Bu bu kadar. Arkadaşlar çok iyiymiş bu harita. Ben seçtim şunları.
Invisibility!
Hmm, hangisiydi o? Karakterimizden yapalım.
I drift, betrayed,
Gidi. Tamam, bu oldu.
where I
Gözüksün.
away, shadows
Hmm, gözüksün. Gözüksün.
but
En sevdiğim karakter alıyorum. Arkadaşlar, adamların hiçbir şansı yok. Kimse öldürmüyor ya. <coughs> Bot bir iki. İkisi de öldü. Onu koy. Onu koy. Başınca geri geliyor bu ya. Gel. Saldır saldır. Gel saldırayım. Hop. Gel buraya. Merhaba ya, ne yapıyorsun? Dur. Gel buraya gel. Kişi bu. Ne anlatıyorsun sen be?
Next time,
Oo. Ben mi birisini öldürdüm? Başka bir Furkan mı? Bot bir. He o şey, duman. Zehirli dumanlara gidip öldü. Merhaba.
Sorun. Gelin merhaba. Merhaba merhaba. Gel kızım gel. Gel gel gel. Bay bay. Gel. Gel. Arkadaşlar videoyu uzattım. Şimdi herkesi teker teker öldüreceğim. Bu arada karakter güzel mi? Bilmiyorum. Güzel. Kalbimizi gösteriyoruz. Tekrar oynayalım. Hadi çıkalım. Buradan olsun. Olanları mı almamız gerekiyor? Ben bugün hangisini açmıştım? Bu ne lan? Bilmiyorum. Etrafında bir şey dolanıyordu. Arkadaşlar bir sonraki videoda Edgar'la oynayacağım. Herkesi öldürmeye çalışacağım. Kutu almamaya çalışacağım. Gel buraya gel. Kaçma. Almadım almadım almadım. Şunların canını indirelim. Adama kendimizi yemin etsek. Neredeler? Siz neredesiniz? Neredesiniz? Neden olduk ya? Bütün karakter var burada. Bir kişiyi öldürdüm. Evet. Kim kaldı? Geldi. Dört, üç kişi kaldı. Ne mi? Oha. İki kişi kaldı. Adamlar nerede acaba ya? Arkadaş. Bizden mi geldi o ses? Galiba. İkisi de orada. Biri orada. Gel buraya. Gel gel gel. Koş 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 koş. Karakteri de koştum. Gel saldırmayacağım. Şaka yaptım. Nerede?
<laughs> Kazandık. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Ne videoları oynamak ne videoları istiyorsanız söyleyin, yorumlara yazın, bırakacağım.
Where I have stayed.